Günaydın, günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah. Amin. Güzel haberlerle yanımda beyin sinir ve omurga cerrahı operatör doktor Erkan Yıldırım hocam var. Erkan hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın hocam?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Sevgili Erkan hocam, her bel ağrısı bel fıtığı mıdır?
Her bel ağrısı bel fıtığı mıdır? Önce şundan bahsedelim biraz isterseniz sevgili Seda Hanım. Bel ağrısı aslında hastaneye gelme nedenlerinin büyük çoğunluğunu kapsıyor. Bu bizim için, işimiz için de çok önemli. Tüm halkımız için de aslında bilinmesi gereken bir mevzu. Yani çok fazla kişide görünüyor. %80 hastada var. Her bel ağrısı bel fıtığı mıdır? Hayır, tabii ki her bel ağrısı bel fıtığı olarak değerlendirilemez. Fakat son dönemde insanların düşündüğü aslında şu: ya acaba böyle bir rahatsızlığım var, bu mu oldu? Bende bu hastalık mı var? Bu mu sonuçlandı? Hayır, öncelikle mutlaka kronik dönemde bir bel ağrısı ve hastalığı yaşıyorsanız mutlaka bir doktor tavsiyesi almalısınız. Ve doktorun tavsiyeleri doğrultusunda gelişen teknolojiyle de çoğu çözülüyor aslında. Fakat bel ağrısı birçok nedeni kapsar. Birçok sebep dolayısıyla bel ağrısı gelişebilir. Bunların bir bölümü de bel fıtığıdır tabii ki. Ama bel fıtığına gelene kadar basit bir mekanik yetersizlik, vücudumuzun belli hareketleri yapmaya yeterli olmaması, spor yapmamamız mesela, hayat boyu yaşadığımız ağır anormal aktiviteler, özellikle biz Türk kadınlarımızda bunu çok görüyoruz. Mesela yabancı hastalarımız geldiğinde bunu bu kadar görmesek de ailesi için her şeyi yapmış. Bütün ömrünü stresle geçirmiş. Ne yapması gerekiyorsa yapmış. Vücut da tabii ki buna bir tepki verecek.
Tabii.
60-70 yaşında neyse Bu bir erken dönemdir ayrıca bizim için.
Tabii.
Artık böyle bir yaşlılık diye bir kavram da kalmadı. Öyle bir şey de düşünmüyoruz.
Bravo. Evet hocam.
Ama özellikle Türk halkının en önemli problemi bu aslında.
Evet.
O kadar parçalamış ki kendini ailesi için, başka şeyler için. Sonuçta omurga da buna bir yanıt vermiş teknik olarak.
Sevgili Erkan Hocam, bel fıtığı ameliyatsız tedavi edilebilir mi?
Tabii bir sürü şey için aslında bel fıtığı tabii ki ameliyatsız tedavi edilebilir. Ama asıl bilmemiz gereken şey bu. Bir hekim olarak normal şartlarda vicdani, insani ve bilimsel davranmak lazım. Hastanın bir sürü beklentisi olabilir, bu çok doğal. Belli şeylerden korkabilir, karşılaşmadığı bir şey. Ama hangi durumda hangi tedaviyi vermemiz gerektiğini bilirsek daha iyi sonuç alırız. Ama artık gelişen teknolojiyle bel fıtığının büyük bölümü ameliyatsız şekilde tedavi edilebiliyor teknik olarak.
Nedir ameliyatsız tedavi yöntemleri?
Şöyle anlatalım ilk önce. Neden ameliyatsız tedavi ediyoruz? Bir, Allah'ın verdiği anatomik doku bütünlüğünü bozmamak lazım. Öncelikle önemli olan bu. İnsan vücuduna koyulan her şeyin bir görevi var. Fakat Belli bir orana geçilmiş hastalarda gerçekten risk oluşturacaksa bir sakatlık, felç durumu ve ondan sonra herhangi bir şeyle geçirilemeyecek bir patoloji oluşacaksa cerrahiye karar vermek lazım.
En son.
En son, ama onun dışında artık bizim daha önceleri ya gel işte seni ameliyat edelim, bu ameliyatsız geçmez dediğimiz bir sürü bel fıtığı tipi artık çok basit şekilde 45 dakikalık, 1 saatlik uygulamalarla iş gücü kaybı olmadan, hasta çok fazla acı çekmeden hallolabiliyor.
Çekmeden.
Çok basit artık.
Eskidenmiş o, değil mi?
Ya eskiden böyleydi.
Saatler sürüyormuş.
Bizim asistanlığımız zamanında girerdik, yemek yemezdik, su içmezdik, girerdik ameliyata, hastayı yatırırdık günlerce. Bu adam aile bakıyor. Bu adam, bu kadının eve dönüp her şeyi toparlaması lazım.
Ya.
Mesela bazı hastalar diyorum yapma, yapmaman lazım.
Evet.
Hocam diyor videosunu çekmiş getirmiş. Bak diyor oğlum odasını böyle bırakmış, kızım burayı böyle bırakmış.
Ya.
Diyor ben yapmazsam kim yapacak? Ama şöyle de bir şey var. O zaman ben de onlara hep şu örneği veririm. Karşınıza bir ayna alın. Aynaya böyle belinizi tutun. Anlatın ona. Hadi böyle böyle diye. Anatomik yapılar sizi dinlemez. Ne ekersen onu biçersin.
Peki Erkan Hocam, biraz kök hücre tedavisinden bahsedelim. Nedir kök hücre tedavisi?
Kök hücre tedavisi aslında ameliyatsız bel fıtığı tedavilerinin ve artık güncel olarak birçok hastalığın tedavisinde kullanılan bir tedavi biçimi. Biz normal şartlarda ameliyat etmediğimiz bel fıtığı hastalarını hastayı önce değerlendiriyoruz. Fakat şunu unutmayın. Birçok şey söylenebilir. Kendiniz de bakabilirsiniz, belli gözlemler yapabilirsiniz. Ya ben de acaba şu var mı diye bir şey düşünebilirsiniz. Öncelikle bir uzmana danışmanız gerekiyor. Uzman sizin riskli bir hastalık grubunda mısınız ya da hangi tedavi size verilecek bunu belirleyecek tek kişidir. Üstelik güveneceksiniz gittiğiniz hekime. Güvendikten sonra onun dediklerini yapacaksınız. Çünkü her hekim aynı şeyi söylemeyebilir. Siyahla beyaz gibi değil. Bazen gri bir zon vardır. Benim tecrübelerim bu işte bilimsel olarak bunun doğru olduğunu söyler. Diğer hekim arkadaşımınki onu söyler. Fakat ona git, ona git, karıştır, işin şekli değişebilir. Biz ameliyatsız bel fıtığı tedavisini neden gündeme alıyoruz? Bir dedik ki anatomik doku bütünlüğü bozulmasın, adam hemen evine bakacak, işine gücüne dönsün. Dolayısıyla çok kısa zaman dilimi içinde tedavi etmemiz lazım bu adamı. Bu tedaviler neler? Eskiden beri uyguladığımız, biz lazerleri her zaman kullanıyoruz uzun süredir. Plazma tedavileri var, nokta atışı tedavileri var. Bunlar çok yormuyordu bizi. Fakat artık kök hücre tedavilerini de bu hastalıklarda implante etmiş durumdayız. Kök hücreler insan vücudunda Allah'ın verdiği çok basit hücre toplulukları var. Bu topluluklar çıkıyorlar vücuttan ve gittikleri yerde değişerek o gittiği yerin hücresi haline geliyorlar.
Bunu biz nerede kullanıyoruz? Omurga dediğimiz şey kemik, eklem, bağ dokusu, kıkırdak dokusu, omurilikten oluşan bir yapı, sinir yapısından. Bunlar da hücresel topluluk. Biz artık yeni düzende yıpranmış, hasarlanmış bir organizmayı, eklemin kendi organizmasını kök hücre tedavileriyle onarabiliyoruz. Her hastalık her tedaviyle, bakın tekrar söylüyorum, onarılmaz. Kesin cerrahi endikasyonu olan bir hasta ameliyat edilmelidir. Yoksa kayıplar oluşur. Ama kök hücre tedavileri kendi vücudumuzdan aldığımız, ekstra başka bir şey kullanmadığımız ve çok ciddi anlamda bir sürü hastalık için fayda sağlayan bir yöntem. Diz eklemi, bel eklemimiz, boyun eklemimiz, cildimiz, saçımız, her şey için kullanılabiliyor artık.
Peki her boyun ağrısı boyun fıtığı mıdır?
Nasıl ki her bel ağrısı bel fıtığı değildir, her boyun ağrısı da boyun fıtığı değildir. Kesinlikle öyle bir şey yok. Sonuç itibariyle yine yaşadığımız dünyada cep telefonlarımız, bilgisayarlar, sürekli aşağı eğilip ağır ters bir şey yapmak, oturur pozisyonda devamlı çalışmak, gündelik hayatımızdaki her şey bizi çok zorluyor aslında. Kaldırabileceğimizden fazla yükün altına girmek. En önemlisi de şu. Eklem, kas, ligaman, bunlar hareket metabolizmasını sağlayan şeylerdir. Ya vücudunda alıştırmadığın, bu egzersizi yapmadığın, sırt üstü yüzmediğin, pilates yapmadığın her şeyde vücut seni öne çekecektir.
Tabii.
Anatomik bütünlükler de böyledir. Çok basit olarak atıyorum vücudumuzun ön bölgesinde anatomik bir yapı bozukluğu var ya da doğuştan bir organımız büyük. Bu bizi öne çekecektir.
Evet.
Ve sürekli bu öne çekiş belli bir süre sonra bizim dik durmamızı engelleyecektir. Çünkü şunu dersiniz. Dik durunca belim ağrıyor, sırtım ağrıyor. Tabii ki ağrır, durmadın ki. Ama bundan sonra yapman gereken şey vücut standartlarını, ligamanları, hareketleri, egzersiz programlarını eğer sırtını geri verecek şekilde yapabilirsen bir sürü şeyden kurtulursun. En önemli, en anlamlı olan şey bu. Bunun en önemli faktörü de vücudun en üst yapısındaki eklem grubu olan boyun aslında. Boyun sürekli aşağıda. El işi örüyor, örgü örüyor, sürekli yazı yazıyor, bilgisayar başında duruyor. Sonuç itibariyle boyun fıtığı oluyor.
Bir nevi Erkan Hocam korunma yollarını da anlattınız boyun fıtığından.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki boyun fıtığının tedavileri neler?
Boyun fıtığının da aslında bel fıtığı gibi çeşitli tedavileri var. Biz eskiden boyun fıtığı da üstelik ben de bir boyun fıtığı ameliyatı geçirdim aslında. Sürekli ameliyat yaptığım için benim de aniden boyun fıtığım patladı ve geçirdim. Şimdi şöyle değerlendirmek lazım. Ay ben ameliyatsız tedavi olayım, ay ben ameliyat olayım. Hayır. Buna siz karar veremezsiniz. Buna mutlaka uzman bir hekim karar vermeli.
Tabii, kesinlikle.
Doğru olan odur çünkü yapılan yanlış bir iş sonrasında kolumuzu kaybedebiliriz, bacağımızı kaybedebiliriz, bir daha yürüyemeyebiliriz. İşin kötü kısmı ağrı değil aslında.
Bütün fonksiyonları yöneten omurilik beyinden çıkar ve buradaki bir hasar bizim çok ciddi canımızı yakar. Sonuç bu olur. Boyun fıtığının ameliyatsız tedavisinden önce boyun fıtığı öncelikle ameliyatlık mı bunu değerlendiriyoruz. Çok küçük bir grup, ciddi kuvvet kaybı olanlar, değerlendirilebildiğinde omurilik üzerinde ciddi hasar oluşan fıtıklar. Bunlar kesinlikle belli bir periyot sonrasında ameliyat edilmelidir. Bu ameliyatta bir saatlik bir ameliyat artık yeni sistemlerle kapalı olarak yapılan ameliyattan bir süre sonra hastayı hemen taburcu ettiğimiz ve kısa zaman içinde dikkat ederek gündelik hayatına dönebildiği ameliyatlar. Ama hastaların büyük bir bölümünü ameliyatsız bir şekilde tedavi edebiliyoruz artık. Yine burada en çok uyguladığımız uygulamalar bölgede disk dediğimiz yapının, yani kaymış fıtık parçasının sinirin üzerine basan fıtığın belli oranlarda içine belli şeyler zerk edilerek yapılan uygulamalar da eskiden. Ama şimdi yine kök hücreler bu uygulamaların içinde bir numara haline geliyor. Tamamen insan vücudunda alınan kemik iliğinden, yağdan, kulak kıkırdağından bir sürü yerden alındı. Artık yeni uygulamalarla dışarıdan da alınabiliyor. Bunların eklem gruplarına, sinir ligamanlarına verilmesiyle gerçekleşen tedavi yöntemleri.
Peki ameliyatsız boyun fıtığı ameliyat, yani buna karar verecek olan mutlaka ki araştıracaklar. Hep söylüyorum zaten, araştırın. O yüzden sizin gibi kıymetli hocalarımızı burada ağırlıyoruz. İyi araştırın. Onun bunun tavsiyesiyle ya da birbirinize vereceğiniz tavsiyeyle bu olmaz. Ameliyatsız tedavi de var ama ameliyat da var.
Ameliyat kesinlikle var. Ameliyatsız tedaviler bizim yaptığımız, hasta zarar görmesin, biz çok riske girmeyelim diye vicdani, ahlaki ve bilimsel uygulamalardır. Bu önemlidir. Ama eğer ameliyatlık ameliyat olması gereken bir hastayı ve bu durumdaki bir hastayı ameliyatsız bir tedaviyle tedavi ederken kaybedeceğimiz zaman ona, ailesine çok ciddi zarar verecektir. En önemlisi uzman hekimin önerilerini bilimsel olarak ve aklınıza yatan ölçüde gerçekleştirmeniz. Eğer ameliyat olması gerekiyorsa, bütün endikasyonlar tamsa bir hastada, geçirilen ve kaybedilen bir gün geri dönüşümü olmaz patolojilere sebep olacaktır.
Peki Erkan Hocam, boyun fıtığı tedavisi sonrası nelere dikkat etmeleri lazım?
Boyun fıtığı, sırt fıtığı, bel fıtığı tedavileri sonrası nelere dikkat etmemiz lazım? Ya öncelikle şunu bilmemiz lazım. Bu hastalık bizde neden oldu? Ben sürekli günde aynı hareketleri yapıyorum. Aynı yaşam biçimindeyim. Hiç kilo vermiyorum. Stresliyim ve bunlarla devam ediyorum sürekli.
Bu uygulamalarla devam ettiğin sürece iş şuna benzer. Hatta şunu sorarlar. Ya hocam biz ameliyat olduk, tekrar olur mu? Ya şimdi arabanın 4 tane lastiği var. Yolda giderken lastiğin bir tanesi patladı. E sen de gittin lastikçiye. Değiştiriyor. Aynı hastalarımızın bize sorduğu gibi böyle duruyorsun başında. Ya bu teker tekrar patlayabilir mi? Aynı çivili yoldan geçersen o teker bir daha patlayacaktır. Teknik olarak olay budur.
Tabii ki.
Tabii ki patlayabilir.
Peki sorular var. Evet Şükran.
Hoş bulduk.
Uzun yol yürüdüğümde çok fazla bir bel ağrısı çekiyorum ve parmaklarımda uyuşma oluyor. Bel fıtığı mıdır?
Hı hı. Şöyle değerlendirelim. İlk önce böyle bir yanlış algı da var. Hiçbir hastayı sadece kendi anlattığı bulgularla şu mudur demiyoruz biz. Böyle bir uygulama yok. Hani gidin evde şunlara bakın, bunlara bakın, öyle bir şey yok. Bir uzman kontrolü ve gereken görüntülemeler ama uzun yol yürüyoruz. Bir ağrımız oluyor. Bu ağrı bel bölgemizden başlıyor. Bu bir bel kasılması olabilir. Bunun dönemine bakarız. Uyuşmalar başladı. Bir sinir basısı olabilir ya da bir vitamin eksikliği, basit bir vitamin eksikliğinden bile kaynaklanabilir bu ama çok ileri düzeyde bir hastalık bile olabilir. Bu süre geliyorsa eğer, basit egzersiz programlarıyla geçmiyorsa, sizi de yürütmüyorsa mutlaka bir uzmana başvurmalısınız.
Teşekkür ediyorum.
Ayşe'cim.
Hocam az önce boyun fıtığı, bel fıtığı bir de sırt fıtığı dediniz. Sırt fıtığını ben ilk defa duydum ve benim zaten şikayetim vardı 15 gündür.
Evet, evet. Evet.
Şuram ağrıyor, kolumun şurası ve şu parmağım uyuşuyor.
Evet. Evet. Evet.
Boynum ağrımıyor.
Sonuç itibariyle beyinden çıkan liflerin büyük bölümü boynumuzdan geçerek omzumuza, parmak aksımıza ve diğer bölgelerimize, göğüs hizası ve sırtımıza yayılır aslında. Şimdi tarif ettiğiniz bulgular çok ciddi anlamda bir boyun bölgesi hasarı olabilir. Fakat boynumuzun hemen altı omurgada sırt bölgemiz, oradan aşağıda da belimiz. Bunların hepsinde bu 33 omur içinde fıtık gerçekleşebilir.
Teşekkür ediyoruz. Harika bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Beyin, sinir ve omurga cerrahı Operatör Doktor Erkan Yıldırım hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.